Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eda. Bugün sizlerle birlikte renkli küpler oynayacağız. Burada da kedilerimiz Pamuk ve Avatar var. Bu da önceden Pamuk'un bir küçük halini çekmiştim. Artık büyüdü, çok tatlış oldu. Şimdi yanında da arkadaşım Zeren var.
Merhaba.
Şimdi oyunun kuralı, diyelim ki bu kart var. Bu kartı buradaki küplerle yapacağız. Bitti.
Benim de bitti.